Merhabalar, bugün akşam yemeğinde fırında soslu kanat yapacağım. Malzemelerimiz iki kilo kanat, iki yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı dolusu toz kırmızı biber, bir yemek kaşığı soya sosu, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, tuz. Yarımşar çay kaşığı da zerdeçalla kuru nanemiz var. Hemen başlayalım. Öncelikle kanatlarımıza şöyle bir yemek kaşığı dolusu soya sosumuzu döküyoruz. üç yemek kaşığı da zeytinyağımız var. Burada iki yemek kaşığı yoğurdumuz. bir çay kaşığı tuzumuz var. bir çay kaşığı karabiber. bir çay kaşığı kimyon. Burada bir yemek kaşığımız var ama ben şöyle dolu dolu iki, biraz daha atacağım. Bir yemek kaşığı kadar diyelim. Yarım çay kaşığı zerdeçalım. Yarım çay kaşığı da kuru nane atıyorum. Ve bunları güzelce elimizde sosunu iyice yedirecek şekilde harmanlıyoruz. Sosumuzu güzelce yedirdiğimiz kanatlarımızı şöyle streçleyip bir saat kadar buzdolabına atacağız. Kanatımızın yanına bir de baharatlı patates yapalım. Peynir keskimizle patateslerimizi keselim. Patateslerimizi bu şekilde dilimledik. Şimdi baharatlayacağız. Öncelikle şöyle bir zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. iki üç yemek kaşığı kadar. Yarımşar çay kaşığı nane, kimyonumuz, kırmızı toz biberimiz, karabiberimiz, tuzumuz, biraz da zerdeçalımız. Şimdi bunları da şöyle harmanlıyoruz.
Kırmızı biberimiz az geldi. Şöyle bir yarım çay kaşığı daha atmak istiyorum. Kırmızı kırmızı olsunlar. Şimdi patateslerimizi fırınlıyoruz. Bir saat kadar buzdolabında tuttuğumuz soslu kanatlarımızı şimdi güvecimize dizelim. Üzerine biraz da şöyle zeytinyağı gezdiriyoruz. yüz yetmiş beş derece sıcak fırına koyuyoruz. Kanatımızın yanına salçalı ekmek yapalım şimdi de. Şöyle yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım da domates salçamızı koyalım. iki yemek kaşığı kadar da evde kendim yaptığım zahter salatamdan koyuyorum. İçine bir diş de sarımsak rendeliyoruz. Altını kapatıp şimdi zahterli sosumuzu ekmeklerimizin üzerine sürelim. Şimdi ekmeklerimizin üzerine fırında kızartacağız. Baharatlı fırın kanat ve patatesimiz hazır. Afiyet olsun diyelim. Soslu ekmeklerimizi de kızarttık. Şimdi kanatlarımızı şöyle üzerlerine koyacağız. Kanat ve soslu ekmeklerimizin son hali, denemenizi tavsiye ederim.